TC kimlik numarasına 7.296 TL ödeme. PTT'den ödemeleri almayı unutmayın. TC kimlik numarasına 7.296 TL ödeme. PTT'den ödemeleri almayı unutmayın. Türkiye'de evde bakım maaşı alan vatandaşlar için büyük bir gelişme yaşanıyor. Son zamanlarda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan zamlı yardım ödemeleri hala devam ediyor ve evde bakım maaşı dahil birçok yardım miktarı güncelleniyor. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son rakamına göre hesaplanan bu ödemeler, milyonlarca vatandaşa müjde niteliğinde. Her ay düzenli olarak 7.296 TL'lik bir para yardımı sağlanacak ve bu miktar, memur maaşlarındaki zam oranlarına bağlı olarak artacak. Özellikle evde bakım maaşı alanlar için bu hesaplamalar büyük bir önem taşıyor. İşte detaylar. Evde bakım maaşı artış gösteriyor. Geçtiğimiz yıl, evde bakım maaşı alanlara sevindirici bir haber geldi ve Temmuz ayındaki memur zammıyla birlikte bu maaşlar arttı. Yapılan katsayı artışları sonucu, evde bakım maaşı miktarı daha öncekinden daha yüksek hale geldi. Ekim ayı ödemeleri, Ekim ayındaki ödemelerin miktarı şu an için belli değil, ancak bu yeni düzenlemelerle artması bekleniyor. Bu, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için ek bir maddi rahatlama sağlayacak. Kimlere veriliyor? Evde bakım maaşı, bakıma muhtaç olan ve yaşlılara destek sağlayan kişilere yönelik olarak veriliyor. Bu destek, gelir şartı kriterlerini karşılayan kişilere veriliyor ve gelir sınırı, hane içindeki kişi başına düşen asgari ücretle belirleniyor. Ödeme tarihleri, evde bakım maaşı ödemeleri genellikle ayın 15 ila 31 arasında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından gerçekleştiriliyor. Ödemeleri takip etmek isteyenler, e-Devlet üzerinden sorgulama işlemlerini kolayca gerçekleştirebilirler. Başvuru süreci, bu yardıma başvurmak isteyenler, ikametgah adreslerinin bulunduğu il veya ilçe müdürlüklerine bizzat başvurarak bu ödeme programından yararlanabilirler. Engelli kişilere bakım sağlanması gerektiğini belirten Sağlık Kurulu raporu ve diğer şartları karşılayanlar, devletin sunduğu desteklerden faydalanabilirler. Bu güncellemelerle, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son rakamı 8, 2, 6, 4 ve 0 olan vatandaşlar için sunulan bu önemli destek, bakıma muhtaç bireyler ve engelliler için büyük bir destek niteliği taşıyor. Evde bakım maaşı artık daha yüksek ve düzenli ödemelerle vatandaşlarımızın yaşamlarını kolaylaştırmaya devam ediyor.